Anne terliği puanlıyoruz. Evet. Diğeri de burada. Önce isabet oranına bakıyoruz. Elimde şu an. İsabet oranı çok iyi. Şimdi daha hızlı isabet oranını. Çok güzel. Bu anne terliğine ilk puanımı veriyorum. 5 numara 1 yıldız. Şimdi oğlu vurma testi. Öyle. Oğlu vurma testinde kötü. Bu terliği buna 1,5 yıldız. Yani şu an 1,5 yıldızı var. İkinci vurma testi. Bu sefer sol elle. Sol elle de kötü. Yıldız alamıyor. 1,5 yıldız hala. Şimdi de yandan fırlatma testi. Hoppa! Bunda yedi. İyi gitti oraya. Bir yıldız daha verdim yani şu anda. 2,5. Şöyle tam şu pencerenin, yani şu perdenin tam ortasına. Onda olmadı. 1,5 yıldız ama yatağı oldu. Şu anda 3 yıldız. Ve havaya kaldırıp tam direğe gitti. Ve 4 yıldıza kesiyor bu terlik.